Merhabalar, selamlar. Burası Ertan TV. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ertan Kadeş. Bugün sizlere yeni kanalım Ertan TV'yi tanıtmak için buradayım. Her şeyden önce kendimi tanıtmak istiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi benim adım Ertan Kadeş. 23 yaşındayım. Hayatta herkesin olduğu gibi benim de hırslarım, amaçlarım ve isteklerim var. Aynı zamanda hobilerim var. Bunları gerçekleştirmek adına bu YouTube kanalını açtım. Biliyorsunuz ki artık dünya teknoloji üzerinden yürüyor. Videolar üzerinden, sosyal medya üzerinden haberleşme, iletişim, her şey bu şekilde sağlanıyor. Ben de bu dünyaya biraz ayak basmak istedim açıkçası ve sizleri de en iyi içeriklerle buluşturmak istedim. Kanalımızda yapacağımız şeyler oyundan bilgisayar problemlerine kadar, onun dışında indirimler, bu indirimlerden kastım oyun indirimleri olabilir, moda indirimleri olabilir, ekipman indirimleri olabilir. Aynı zamanda da ilerleyen zamanlarda çekilişlerden de haberdar olacaksınız. Bu sadece bizim yapacağımız çekilişler değil. Birçok kanalın, birçok firmanın yapacağı çekilişlerden haberdar olacaksınız. Bu kanalda sadece yetişkinlere yönelik şeyler de olmayacak. Yani yetişkinlerin oynadığı oyunlar dışında çocukların oynayacağı oyunlar da olacak. Yetişkinlerin yapabileceği, yani problemlerini çözebileceği videolar olurken aynı zamanda küçük yaş kategoriler için de telefon, tablet ve bilgisayar problemlerinin çözümlerini de bulabileceksiniz. Ayrıyeten indirimlerden bahsettik. Bu devirde, yani günümüz teknolojisinde insanlar bazı oyunların, örneğin LoL'ün ya da Call of Duty'nin ya da birçok oyunun tişörtlerini, şortlarını, bardaklarını, şapkalarını, her şeyini arar hale geldi ve bunları bulup kullanmak istiyorlar. Biz de elimizden geldiğince en iyi fırsatlardan sizi haberdar etmek için buradayız. Hedeflerimizden birisi standart bir YouTube kanalı olmamak. Yani hatta en önemli hedefimiz bu. Standart bir YouTube kanalı olmak istemiyoruz. Kendimize her gün, ya başladığımız günden itibaren her gün geliştirmeye odaklandık ve üstüne koya koya başarıya ulaşacağımızı düşünüyoruz. Bu başarı hem kendi adımıza olacak hem de sizleri en iyi içeriklerle buluşturmak adına olacak. Şu an yeterli kapasitede değiliz. Çünkü daha yeni başladık ama ilerleyen zamanlarda ben ilerleyen zamanlar için umut vaat ettiğimizi düşünüyorum. Onun için yani size en iyi hizmeti vermek için elimizden geleni yapacağız. Sevdiğimiz bir platform YouTube. Her şeyin bulunabildiği, yani eğitimden sağlığa kadar her şeyin bulunabildiği bir platform. Zor olacak bizim için de, ancak zor olmadan da hiçbir şey başarılmıyor. Biz de zoru başarmaya çalışacağız. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Ben Ertan Kadeş. Kendinize iyi bakın. Ertan TV'ye abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.